Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel'in az kullandığımız veri tabanı fonksiyonlarla ilgili bir kullanım göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakınız, aslında burada yer alıyor veri tabanı diye. Bunlar işte e, D sum, e, Türkçesi V seç topla, D count, V seç say gibi arkadaşlar. Aslında şöyle bir verimiz var. Tipik olarak büyük satış verileri olabilir. Burada sütun başlıklarına göre vereceğimiz bir ya da daha çok kriter, markası şu olan, satıcısı olan, e, ürün adı bu olan, şu olan gibi, tarihleri bu olan e, çok sayıda kriteri dizip onlara göre e, bir sütunu tekrar verip sayısal bir sütunu, örneğin toplam adeti ne kadar diye arkadaşlar toplamamızı sağlıyor. Yine saymamızı sağlıyor. Ee, yine ortalaması, minimum, maksimum gibi. Bakın veri aralığımı şöyle belirleyeyim başlıklar dahil ve buraya veri diye bir ad veriyorum arkadaşlar. Tamam. Ve formülümü uyguluyorum. Geldim. Ee, ve seç topla. Ee, ondan sonra şöyle geldim arkadaşlar. Ee, seç topla. Ondan sonra veri tabanım veri. Dikkat ederseniz böyle F iki ile de gelir, yazınca da gelir. Ondan sonra devam ediyorum. Alan dediğimiz şey arkadaşlar bakın şu başlık. Ondan sonra onu verdim. Şöyle sabitliyorum. Ee, çünkü sağa doğru çekeceğim. Ve ölçütüm de burası ve burası varsa başka. Bunlar V anlamında, alta inerseniz veya anlamında olarak devam edecek. Evet, burayı da sabitledim. Ee, özür dilerim, F dört olacak. Evet, bu kadar. Bakın otuz dokuz adetmiş bu marka ve bu şey. Sağa doğru çekeyim. Formüllerimi hemen değiştireyim. Ee, şurayı V seç topla değil de V seç say yapıyorum. Arkadaşlar dört tane olduğunu buldum. V seç ort yapıyorum. Ortalamasını buldum. İngilizceleri de orada yazıyor arkadaşlar. Ee, V seç min yapıyorum. Ee, ondan sonra e, minimum ikiymiş. V seç max yapıyorum da maksimum arkadaşlar. Evet, bu şekilde.